Herkese merhaba arkadaşlar, ben birlikte de değişik bir videodayız. Bugün yeni boks eldiven ne ya? Eldivenlerinin açılışını yapacağız. Başlayalım. Bu eldiven nasıl açılıyorsun kardeş? Sistemini de bir türlü çözemedim. Şu böyle bir şey bu. Böyle. Klasik işte. Klasik boks eldiveni. Şimdi bunu böyle açacağız. Açtık. Ne kadar kolaymış. Dışarıdan böyle o plastiğiyle sanki daha böyle koyu bir kırmızıymış gibi gözüküyor. Ama şu an ışıktan da değil. Şimdi paketi açınca daha açık bir kırmızı gördüm. Ha evet. İki tane var bunun içinde. Güzel. Poşetler bitti. Şimdi böyle eldivenler. Önüne gelirsek böyle. Şimdi buradan açıyorsun değil mi? Böyle. Buradan açıyorsun. Eline böyle geçiyor. Bir deneyeyim mi? Bunu bir deniyorum. Allah. Böyle deneyeceğim işte. Bunun girmesi biraz zormuş. Tamam, şimdi buradan geldi. Kapatalım. Oldu galiba. Oldu galiba. Böyle gözüküyor. Thanos'un eldiveni gibi gözüktü. Hop. Çok güzelmiş. Şimdi klasik kırmızı eldiven bu. Ele uyuyor. Güzelmiş. Böyle logosuna gelirsek bayağı mantıklı bir logosu var. Klasik bir boks eldiveni için. Diğeri de aynısı zaten. Ne fark olacak ki? İki tane boks eldiveni bu zaten. Boks. Böyle. Bu da aynı açılıyor. Hepsi aynı. Bu neresi? Arkadaşlar bu kısmın ne kısmı olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü şimdi ben boks eldivenleriyle ilgili çok da bilgim olmadığı için bilmiyorum açıkçası. Ama böyle bir boks eldiveni işte bu. Şimdi buna boks yaparsın, işte bir şeyler yaparsın. Zaten bir boks eldiveniyle ne yapılabilir ki? Boks yapılır. Ne bileyim başka bir şey yapılır. Ne yapılır ki başka? Boks yapılır, kickboks yapılır falan. Yani çıkartayım. Elimi terletti. 2 dakika durunca elim terliyor burada. Tamam. Daha fazla böyle kısa ama eğlenceli ve komik videoların gelmesini istiyorsanız videoya 10 like gelsin. 10 like gelirse böyle bir kısa bir kutu açılış videosu çekeceğim. Diyorum ve videoyu bitirmeden önce de video like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim çanı açmayı unutmayın. Böylece cihazınıza yeni video falan eklediğimde hemencecik bildirim gelir. Bir de bu eldivenlerden istiyorsanız, yani şu an markası önümde duruyor, ekranın önünde duruyor. Yazın, bakın yazın, alın işte. Diyorum ve videoyu da bitiriyorum.